Evet arkadaşlar, dolabımız da sonunda geldi. Bu şekilde. Yarı montajlı, yarı montajsız. Kapaklarını falan geçirdik biz. Şuraya alırken deliğini de deldirdik arkadaşlara. Buraya işte lavabosu gelecek. Buraya ocağı gelecek. Bunları da ayarladık. Sağ tarafta 3 tane çekmecemiz olacak. Burada da 2 tane kapak olacak sağa sola açılan. Şimdi bunu şuraya özellikle <clears throat> bir parça kestirdim. Buradan şoför tarafına işte yemek yaparken yağ sıçramasın diye bu şekilde yaptık. Şimdi burada ocak için bir tane prizimiz var. Onu bu aşağıdan geçireceğiz. Bu arkaya yapacağız onu. Bir prizimiz de yine oradan gelecek. Onu da bu tarafa yapacağız. Dışarıdan kullanmak için. Şu şekilde bir prizimiz şurada var. Şu anda gözüküyor mu? Şöyle. Şurada. Gösteremedim herhalde. O prizde buzdolabı için daha önce göstermiştim zaten. Bir saniye, ben şimdi oraya bir ışık tutayım. Şurada bir prizimiz var. Bu buzdolabının fişini buraya takacağız. Şu aşağıda gördüğünüz şimdi mutfağın gideri var. Ben ucuna öyle L koymuştum. Onu şimdi çıkartacağım. Dolabın arkasına onu monte edeceğim. Yani neresine denk geliyorsa orasını açıp içeriden montajını yapacağım. Daha sonra da bunun içeriden vereceğimiz giderini oradan çıkartacağız. Şimdi orayı hesaplayacağız. Nereye denk geldiğini. Sonra dolabımızı buradan çıkartacağız. Ondan sonra dolabın alt kısmını keseceğiz. Burada dolabımız güzel oldu ya. Tahminimden daha güzel oldu. Ha, bu arada üst tarafını da yapacağız şu şekilde ben. Şimdilik şuraya şöyle bir çıta koydum. Ölçüsünü aldım. Üst tarafa da yine beyaz bir tane dolap ölçüsünü verip kestireceğiz. Oraya montajını yapacağız daha sonra. Hadi bakalım.
Böyle zaten alttan deliğimiz vardı. Şimdi şuraya priz için delik deldik. Buraya da aşağıya delik deldik. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Sığıyor mu sığmıyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi tam oturdu. Tam oturdu. Şimdi buradan üstten de rafın arkasını az bir şey keseceğim. Daha sonra da bu yandan bir tane priz için delik deleceğim. Hatta biraz daha üstten delebilirim onu. Çünkü buraya da iki tane musluk yeri gelecek. Prizin yerini buradan üstten delerim. Buzdolabının prizi. Buradan da iki tane musluk gelecek lavabo için. Evet. Şimdi onları halledelim. Prizin geçeceği yeri açıyoruz şimdi. Okey ya, priz yeri de tamam. Musluk yerlerimizi de açtık. Priz yerini açtık. Gördüğünüz gibi musluk. İki tane musluk gelecek, sıcak soğuk. Bir tane priz yerimiz hazır. Bu priz buzdolabının prizi. Şimdi bir tane de ocak için priz açacağız.
İncecik bir şey koymuşlar ama bir faydası olur mu bilmiyorum. Yine biz en dibinden silikon çekeriz. Elini sürme, elini sürme. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bismillah.
Baba diyor sesler nereden geliyor? Diye böyle bir sesler geliyor. Bir de böyle bir ses. Ulan getirdi kamera.
İnelim alt tarafa. Şu arkadaşları vidalayalım.
Tamam ama güzel abi. Baba.
Şimdi bunlar görünüyor mu?
Bu üçgenin bir tane.
Şu alttan çıkan plastikleri şu şekilde
Baba şunu alabilir miyim?
arasına oturtacağız. Şu şekilde oturacak. Böyle aradan vidayla tutturacağız.
Baba bunu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Kalem değil burada.
Şimdi köşelerden silikon sıkmıştık. Onların fazlalıkları var. Onları sileceğiz. Evet arkadaşlar.
Evet. Mutfak dolabımız da güzel ya.
Mutfak dolabımız güzel oldu.
Beyaz istemiştik zaten. Bu kupları da siyah geldi.
Lavabomuzu da monte ettik.
Siyah istemiştik.
Evet. Yan tarafta buzdolabımız.
Aynen.
Gayet şık duruyor ama burada bir eksiğimiz var.
Neden acaba? Neler oldu?
Burada bir tane çekmecemiz eksik. Neden?
Neden?
Şimdi neden Çekmecemiz yok.
Neden?
Çünkü dolabı yaptırdık. Ondan sonra marangozdaki arkadaş getirdi alelacele. Aracın önüne bıraktı. Gitti. Yani beraber indirdik. O dedi ki abi ben gidiyorum, kolay gelsin, bastı gitti.
Osman da güle güle demiş, göndermiş.
Ondan sonra neyse ben de dedim ki içeriye almak için Cansu Hanım'ı aradım. O gelene kadar dedim ki arabanın kapısını açayım. Bu dolap 60 santim olduğu için bu kapı kulplarını sökmem gerekiyordu. Çünkü aracın kapısı da tam 60 santim, hatta 59 santim. Ama esneme payı oluyor.
Bu tam arabanın önünde duruyormuş o sırada.
Aynen öyle. Ben de
Sonra arabanın içine girmiş Osman tornavida aramaya. Yani bu bir 5 dakikalık süre bile değil.
kulpları sökmek için, şu kulpları sökmek için tornavida almaya arabanın içerisine girdim. Ama yani 30 saniye bile sürmedi galiba. Yani arabanın önüne koyduk dolabı. Arabanın kapısını açtım. İçeriye girdim. Çat diye bir ses geldi. Ben dedim ne oluyor? Kafamı bir döndüm. Bir tane dayı gelmiş. Sıfır dolap, üstünde jelatini duruyor. Bu gördüğünüz
Çöp zannetmiş, yanacak bir şeyler zannetmiş.
dolabın şu yanında raylar var. Şu raylardan bunu hiç bir sağa sola sormadan buradan tutuyor. Kırıp götürecekmiş. Yani yakacak olarak götürecekmiş. Bir çekmiş çat. Bütün rayı mayı dağıttı yani.
Daha sıfır bir ürün.
Daha sıfır.
Genel olarak Osman'ı görmedi. Yani onu da böyle bir kenara köşe atılmış bir şey sandı ki şu şekilde tutalım. Sonra neyse Osman birazcık böyle sinirlenir gibi oldu ama adamın ben geldim sonradan adamı gördüm zaten böyle bir suçluluk bir psikolojisi var adamda. Sonra akşam vakti yani tam da adamın yüzü gözü gözükmüyordu. Suratında tam bir baktık ki yaşlı bir amca. Sonra şey demeye başladı. Yani maliyetine kadarsa ben veririm kusura bakmaya falan. Biz tabii alır mıyız yani almayız.
Zaten bunu sobada yakmak için niyetlenmiş.
O evet o şekilde aldım dedi.
Zaten durumu da yok.
Ya biz başladık amcaya üzülmeye bu sefer. <laughs> Dolabı hani unuttuk. Amcaya üzülmeye başladık. Gerçekten üzücü bir durumdu. O saatte bir de geç saat, akşam vakitte o saatte hani ekmek parasını kazanmak için muhtemel olarak dönüyorken herhalde evdeki yanmak için de bir şeyler arıyordu sağda solda. Bunu gördü. Neyse dedik helal olsun amca, işte olacağı varmış olmuş falan dedik yani.
Yapacak bir şey yok dedik.
Yapacak bir şey yok dedik. Öyle vallahi ne yapalım işte olacağı varmış olmuş.
Yani akşam akşam bir
Hani çözümü bulamadığımız her şeyi olacağı varmış <laughs> olmuş diye kendimizi motive ediyoruz. Helali hoş olsun.
ekstra bir ray parası bize yansımış oldu. O da yapacak bir şey yok.
O değil ya, eksik kalan bir şey tamamlanmıyor. Hani şunu yapmak için şu an 2 gün bekledik ya. <laughs> Gerçekten Yani iki günümüz boşuna gitti. Burası böyle boş kaldı şu anda.
Yani raylar tamam hadi kırıldı gitti ama bu sefer de daha adamı o dakika aradım.
Aynen. Hemen çözüm bulunmuyor.
Dedim ki abi böyle böyle ray var mı elinde? Var. Kaç para? Şu para. Tamam dedik. Yarın sabahtan geleyim alayım. Çünkü akşam saat 8.30-9 falan da adam zaten dükkanı kapatmış. Bu sefer tamam dedi. Sabah adamın yanına gittim. Aynı boyutta elinde ray yok. Dedi ki yarısı gün gelir. Ondan sonra işte dün için tekrardan adamın yanına gittim. Bugün cumartesiydi. Yarım gün çalıştık. Malzeme alamadık falan filan. Ray da kaldı. Bugün pazar. Bugün de biz başka işler yapıyoruz artık. Yarın inşallah gelirse ray, yarın onu alıp montajını yapacağız artık.
Yani siz işinizin peşini koşturmazsanız, sorup soruşturmazsanız ne olup ne bittiğini de kimse size geri dönüp de anlatmıyor. Hani bir bilgilendirseniz.
Aynen öyle.
Neyse artık olacağı varmış. <laughs>
Ne demiş atalarımız? Ne demiş?
Ne demek?
<laughs> Olmuşla ölmüşe çare bulunmaz. Oldu yani, yapacak bir şey yok.
Aynen. Evet.
Bulamadık da yine yapacak bir şey yok. Olana kadar bekleyeceğiz. Bu arada güneş enerji sistemi de bize bir bela oldu. Yani panel takacağız, aküsünü takacağız.
Arkadaş bunu kimse mi satmıyor?
Güneş enerjisi için en az 10 kişiyle görüştüm. Ya görüşüyorum, tamam diyorlar, dönüş yapacağız diyorlar, yapmıyorlar. Ya mesaj atıyor, havada bırakıyor. Ya da çok uçuk rakamlar söylüyorlar. Yani atıyorum ben 30-40 milyara mal edeceksem adam bana 80 milyar fiyat çıkartıyor. Bekliyoruz yani, nasıl yapacağız bilmiyorum.
Aynen.
Güneş enerji sistemini yani bir aydır aşağı yukarı araştırıyoruz. Hala çözümünü bulamadık.
Neyse olacağı varmış olmuş.
Bakalım. <laughs> İnşallah en kısa zamanda halledeceğiz. Bunun yanlarına silikonlarını çektik. Montajını yaptık. Şu şekilde aşağıdan da sıkıştırma aparatlarıyla sıkıştırdık. Dört tarafından. Daha sonradan bunun altını da yaptık. Bunu tabii ki biraz uzun geldi. Bu T buraya kadar geliyordu. Ben biraz kestim, bunu kısalttım. Şimdi şu raf ayaklarını da 1 santim aşağıya alacağım. Tam çünkü bunun hizasında oldu. Mecburen 1 santim aşağıya alacağız. Bu arada dolabımızı da duvara şu şekilde karşıdan sabitledik. Bir oradan bir de buradan üstten sabitledim. Yani bu dolabın artık böyle öne gelme şansı yok. Bayağı taş gibi oldu. Zaten bu su giderinden de sabitlendi. Bu şekilde yani. Daha da evet, mutfağımızın musluğu da geldi. Şu şekilde. Şöyle geçirelim. Evet, gayet şık bir musluk oldu. Değil mi?
Şöyle gösterelim. Gayet şık duruyor ya. Çok hoşuma gitti ha. Bunu lavabosu gri olduğu için ocağını da gri aldık. Şu anda takılı değil ama gelince göreceksiniz. Yani konseptimiz siyah, beyaz ve gri. Siyah ayrıntılarımız var şöyle. Evet arkadaşlar, bugün yarım kalan su tesisatı işimizi yapıyoruz. Yani yarım kalan derken tesisatı çektik. Ucunun musluklarını takacağız. İki tane banyomuza takacağız. İki tane taharet musluğuna, iki tane de kombiden gelen var. Onları takacağız. İki tane de mutfakta var. Onların hepsinin montajını bugün yapacağız bakalım. Gerçi kombininkini yapamayabiliriz çünkü kombinin çıkışı farklı. Onun da şu anda elimde hortumu yok. Musluklarına takarız ama daha sonradan da hortumunu montajını yaparız. Şimdilik öbürlerini yapmaya başlayalım.
Tamam.
Şimdi normalde öbürlerini klasik aldım. Şöyle göstereyim size. Normalleri hepsini şundan klasiklerden aldım.
Ya gördüm. Baba.
Şundan aldık tuvaletin altına.
Baba. Baba.
Efendim kızım.
Hani sen burası lavabo takılıyor diyor. Niye o şey yapmadın ki onu?
Takacağız kızım, bak burada aldık ya yeni, onu takacağız.
Hani bakayım yeni.
Arkanda bak burada.
Ha.
Şimdi bunlar normal klasikler. Bunları öbür lavaboların altına takacağız. Klozete olanları da şunlardan takacağım. Hani bunları kullanımı daha rahat, böyle aç kapa.
Baba ben gireceğim ya.
Bunları buraya takacağım. Daha rahat olsun diye.
Girin.
Öbürlerini de üstlere takacağız.
Bak.
Bu şekilde kestim. Yanına direkt denk geldiği için öyle oldu.
Baba.
Efendim kızım.
Al burada. Bu kahve bir şey yapacağım. Bayağı.
Şöyle normalde kendi contası oluyor bunun. Şuraya takıyorsun. Bildiğim kadarıyla o şeye gerek yok. Ama bildiğim kadarıyla yani. Çok da bilgim yok yani. Ama ben yine de çektim. Fazla izolasyon göz çıkarmaz.
Aa, musluğumuz güzel oldu.
Beğendin mi?
Evet. Yepyeni. Pırıl pırıl parlıyor.
Şimdi musluğumuz da tamam herhalde. Ne diyorsun?
Bakayım.
Bak kör tıpaları taktım.
Aa,
Oraya fazladan yer bıraktık.
çok güzel oldu.
Orası kombininki. Alttakiler de taharet musluğu. Hepsi tamam.
Gerçekten şık duruyor yani şu anda. Evet, bir işlem daha biter.
Yapsak mı yani? Boş sağ
Şimdi yapacağız onu.
Yapacağız bugün.
Ha, bugün yapacağım.
Ha, şimdi halledeceğiz onu.
Boş kartonlar falan filan böyle.
Aynen. Story atamıyorum zaten buranın dağınıklığını.
Dur dur.
Bugün hem de çekeceğim çekeceğim unutuyorum.
Şimdi hayatım.
Cumartesi pazar güzel giyineyim gelemiyorum.
Şimdi şurayı bir silelim. Anladığım kadarıyla
Hı.
bu böyle.
Ha.
Hı, bravo.
Bu böyle.
Tamam.
Oo, büyük başarı.
Şimdi şunu şöyle mi yapacağız?
Aha.
Şöyle mi yapıyoruz abi?
Osman Allah'ını seversen sen de dalga geçer gibi.
Tamam, bunu o zaman ilk önce yapmayalım.
Sıkı yukarıda. He.
İlk önce karşıyı vidalayalım ki buradan vidalayamayız.
Tabii tabii.
Yani bu burayı kurtarıyor.
Aynen onu en son yap.
Tam şu çıkıntıdan kurtarıyor.
Tamam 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 o süper.
Tamam mı? Biz o zaman ilk önce onu vidalayalım.
Tamam.
O aletimizi. Bu burada dursun köşede. Oraya dolduralım. Çünkü orayı kaldırınca daha oradan şey olmaz.
Dyson'ın ama reklamını yaptık yalnız.
Dyson 1 numara.
Bizi gören korkuyor, bir kamerada var. Kamera açık mı?
Evet. Bu hani şey de yapıyor ya, yapışkan özelliği de var bunun. Hem izolasyon hem yapışkan.
Ne kadar güzel ya.
Ara boşluğu dolunca şimdi o biraz da oradan tutar yani.
Lavabonun boyutu iyi diyorsunuz yani.
Ama çok güzel, çok güzel.
Herhalde bunun daha büyüğü yoktu.
En küçüğü bu.
Bu en küçüğünü aldık biz.
Şaka yapıyorum.
Kızım orada zar zor zaten duş alınacak. Yani en küçüğü bu. Bundan başka küçük yok. Dyson'ı da yaptık mı?
Bir tık büyüğünü alsaydık herhalde şey olurdu değil mi?
Olmazdı.
Sıkıntı.
Ya yeter gider bana ya. Ya siz banyoyu bile çok lüks yaptınız biliyor musun?
Değil mi abi?
Her şey lüks oldu bak. Vallahi diyorum bak.
Gerçek.
Tam bir kalite. İskeletinden başladınız kaliteye zaten.
Evet ya.
Zımparalamayla, o antipas sürmeyle iki defa şey köpük koydunuz.
Aynen.
Şu anda iyi mi?
Çok süper. Tam biraz böyle hatta çekiçle alttan vurabilirsin istiyorsan.
İyi mi böyle?
Tamam, şu an iyi. Ölmeden diyor. Ölmeden.
Evet arkadaşlar, buradan kombimizin giderlerini verdik. Buradan taharet musluğunu verdik. Bu da banyomuzun lavabosu. Buradan hem duşumuzu alacağız. Arkadan bunun şeyini vereceğiz. Hem duş alacağız. Hem de burada elimizi ayağımızı yıkamaya tek musluk kullandık. Normalde iki tane gider yapmıştık ama bir çıkışını da buradan yapmıştık. Onu kör tıpayla kapattık şimdilik. Bu şekilde lavabonun giderini de yaptık. Şimdilik bu kadar.
Evet, son olarak musluğumuzu taktık. Lavabomuzu taktık. Gayet şık oldu.
Bence güzel oldu.
Aynen öyle.
Şimdi işte fiskiyesini alacağız. Onu da montajını yapacağız.
Evet.
Sonra taharet musluklarının uçlarını alacağız. Spirallerini alacağız. Klozetimizde daha henüz yere montajını yapmadık. Şimdi onu da yapacağım.
Evet. O zaman bir dahaki aşamada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.